Merhaba. Hemen spontan bir canlı yayın açtım yine. Kayıt yaparak bu şekilde Venüs'ün Terazi burcuna geçişini anlatmak istiyorum. Ee, güzel astroloji anlamında güzel haberlerle, güzel gelişmelerle, güzel açılarla geri dönmeyi seviyorum. Biraz sert bazı tutulmalar yaşadık. Önümüzde e, zorlu bazı süreçler var ama gökyüzünün o nefes aldığı alan gibi geliyor bana bu Venüs'ün Terazi burcuna geçişi, onun yaydığı enerji. Venüs nedir? Ve neyin gezegeni? Venüs bize barışı, uyumu, ahengi, dengeyi getiren gezegenlerden bir tanesi. Teraziyi de çok sever. Terazide hani dengeyi nasıl, işte o uyumu, e, olduğu yerin e, adaletini getiren gezegen, barışı simgeleyen. Venüs de teraziye geçtiğinde biraz daha e, enerjik olarak genel anlamda baktığımızda daha uyumlu, ahenkli, daha içsel olarak barışçıl, dış dünyayla barış barışçıl bir yerden bakabildiğimiz, daha olumlu bakabildiğimiz bir alan açılıyor aslında. Tabii bu haritalarımızda farklı alanlarda e, bunu e, gözlemleyebiliyoruz. Örnek vermem gerekirse Venüs işte e, terazi geçişinde yükselen teraziyseniz bunun geçişini birinci evden alırsınız. Özellikle e, kadın haritasıysa işte o güzelleşme için, estetik için, e, kendimizi dışa dönük e, ifade etmek için, biraz daha e, dişi kimliğimizi ortaya çıkarmak için iyi bir fırsattır. Aynı zamanda da içsel, kişisel gelişim için de iyi fırsattır. Venüs e, ikinci evinizden geçiyorsa işte para, finansal anlamda bazı fırsatları getirebilir. Hangi evinizdeyse bu transit onunla ilgili güzel gelişmelere kapı açar. E, Venüs mesela e, yedinci ev geçişinde bazen e, haritanın diğer potansiyellerine göre evlilik e, ve anlaşmalar, sözleşmeler verir. E, Venüs altıncı eve geçtiğinde günlük rutinlerde, iş akışında e, ve m, sağlık anlamında e, iyileşme, güzelleşme, işte, işte ne bileyim evini güzelleştirme, rutinlerini güzelleştirme, kendi hayat rutinlerini tekrar gözden geçirme, onları güzelleştirme verir. Bunun gibi hangi yerden etki alıyorsanız onunla beraber aslında bu güzelleşir ama genel anlamda Hayatımızdaki bir alanın parladığını, bir alanın, bir alanla ilgili çok iyimser, güzel şeylerin olduğunu gözlemleyebiliriz bu dönem. Elbette bir tutulmadan çıktık, onun etkileri devam etti. Zaman zaman tetiklenmeler alıyor. E, tutulmalarımız, güneş tutulması en son yaşadığımız. iki bin yirmi altı yılına baktığımdaki bazı tutulmalarda da güçlü etkiler var. İşte Şubat'ta e, güçlü etkilerin olduğu, Ağustos ayında güçlü etkilerin olduğu zaman dilimleri var. Ama böyle geçişler ve zamanlar, burç değiştirirken bir gezegen, e, o ilk özellikle hani hissiyat olarak da ilk on beş gün böyle etkisini güçlü bir şekilde gösterir. Tutulmalarda da ilk bir hafta on beş günün etkisini güçlü bir şekilde hissedersiniz. Dolayısıyla aslında bunlar böyle uzun vadede yayılsa da etkileri, ilk baştaki etkisi kuvvetlidir. Bir de sonlanırken işte, e, duyuyorsunuz belki çokça yirmi dokuz derecelerde bir şeylerin sonlanma enerjisidir. Bu birazcık astrolojik şey bilgi oldu ama biliyorum. E, genelde biliyorum e, insanlar burçlarına göre yorumları dinlemeyi, işte astrolojiye baktığında e, bir fal baktıralım gibi bakmayı seviyorlar. E, astrolojinin o kadar derin bir e, kaynak olduğunu bilseler eminim böyle söylemezler. Şimdi e, günlük rutinlerimize bakarken mesela işte benim kanalımı takip edip yoga yapıyorsanız bu dönem e, yoga yaparken e, kendinizi daha estetik hissetme, e, daha böyle nasıl görünüyorum bunları hissetme durumları olabilir. E, e, bence kendinizi de eğer bu konuda göstermek istiyorsanız dışarıya karşı güzel bir zaman dilimi bu arada, estetik anlamda da. E, çalışmaları yaparken daha Venüsyen, yani daha yumuşak, e, denge e, temaların hakim olduğu yoga duruşları, e, kalp merkeziyle ilgili yoga duruşları tercih edebilirsiniz. Yoga anlamında bir perspektiften baktığımızda. E, kanalımda kalple ilgili akışlar var, onları yapabilirsiniz bu arada. Bu dönem e, güzelleşme, güzellikle ilgili kavramlar, estetik, işte kuaförseniz, mesleğiniz güzellik merkeziyle ilgili ya da bunlarla ilgiliyse onlarla ilgili bazı çıkışlar, e, işte yenilikler ya da güzel gelişmeler de yaşayabileceğiniz bu dönem. Yani iş yaşamı anlamında da iş ortamınızı güzelleştirebilirsiniz. E, e, daha mesela şey hissedebilirsiniz kendinizi. Daha güzel şeyler görme ihtiyacı da doğabilir. Yani etrafınızda daha estetik insanlar görme. Bunlar da e, mümkün aslında genel anlamda enerjisine baktığımızda Venüs'ün terazi akışında. Birileriyle barışmak istiyorsunuzdur, küslükler vardır, e, dargınlıklar vardır. E, bunun için adım atmak istiyorsunuzdur. Hiç fena bir dönem <laughs> değil. Bakın işte, e, hani ciddi bir e, retroya girmeden, işte Merkür retroya girmeden mesela iletişim anlamında retroya girmeden bu Venüs'ün e, terazi geçişiyle uzlaşma sağlamak istediğiniz konular varsa bunları masaya yatırabilirsiniz. Çünkü insanlar biraz daha burada olumlu bakış sergileyebilirler. Veya e, işte böyle Marsiyen hani kavga gürültülü bir şekilde değil de daha uzlaşmacı bir çözümle yaklaşma olanağı, olanağı daha fazla. Dolayısıyla böyle küslükler, dargınlıklar vesaire varsa burada e, bir şeyleri böyle daha hafif bir e, alandan e, masaya yatırabilirsiniz bu arada. E, teraziye geldiğimizde hani adalet duygusu daha baskın olabilir, adil olma, işte haklarım nedir, benim buradaki hakkım nedir ama bununla ilgili biraz daha e, esnemek, uyum sağlamak, e, e, karşılıklı adım atmak için, uzlaşma için de güzel bir zaman. E, bence genel anlamda haberler ya da global anlamda bazı şeyler duyduğumuzda evet, e, uzlaşma sağlanacak bazı konular varsa biraz daha o konularda iyi haberler duyabiliriz bu arada. E, fakat e, ben genel anlamda belki zaman zaman videolarımı dinliyorsanız e, yeryüzü hareketleri, güneş aktiviteleri, depremlerle ilgili de e, astrolojik olarak bazı paralellikleri gözlemlemeyi seviyorum. E, bu anlamda baktığımda bu Venüs'ün geçişlerinde e, beni hep böyle e, ne kadar buralarda hani konuştuk ettik ama e, Venüs'ün o hareketleri bir, e, ona çok dikkat ederim ben ve burada e, bazı işte yeryüzü hareketleri, sismik aktivitelerin artabileceğini düşünüyorum ve genelde e, eski depremlere baktığımda bu e, Venüs'le ilgili bazı şeyler yakalıyorum. Bunu daha da araştırıp iki bin yirmi altı yılında daha net bir şeyler söyleyeceğimi düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi altı yılının tutulmalarına baktığımda bazı şeyler yakaladım. Şimdi bu konuyu burada açmayacağım özellikle. E, ama e, bunu biraz daha Venüs tarafından da incelemek istiyorum. E, çünkü iki bin yirmi altıda e, bazı kırılma noktaları, kırılmayan kırılma noktaları kırılmaya doğru gidebilir artık. Siz bu şifreyi çözersiniz <laughs> diye düşünüyorum. Venüs'ün bu güzelliği, estetiği, yani ben bir şeyler yaptırmak istiyorum, işte bir operasyon olmak istiyorum falan filan. Buralar fena zamanlar değil ama Merkür Retro'ya kaymayın. Yani operasyon tabii ki acil bir şey değil ya bu operasyon, estetik operasyon keyfi bir şey. Yani keyfi bir tarih seçebilirsiniz. Dolayısıyla o keyfi olan her türlü şeyi bu dönem yapabilirsiniz bence. Çok güzel bir dönem. Merkür Retro'ya kadar. Çünkü Merkür Retro ya da Venüs Retro döneminde bu estetikle ilgili şeylere çok girmenizi tavsiye etmem. Çünkü neden? Kötü olacak diye değil de tekrar edilme olasılığı çok yüksek diye. E, oraları da bir kenara bırakın. Ha diyelim ki bir değişiklik yapmak istiyorsunuz. Daha böyle şey, e, A'dan Z'ye. Onun için de fena bir dönem değil. E, hani eğer haritanızda da böyle çok ters açılar almıyorsa bir Uranüs tarafına da bakmak gerekir ama o zaman tatlı tatlı ilerleyebilirsiniz. Venüs terazide ben de yoga temalarını ona göre oluşturuyorum yüzde derslerimde. Mesela bu hafta biraz teraziden kaynaklı denge teması ve Venüsyen bir kalp açıcı temalar hakim olacak derslerime. Biraz daha yumuşak bir enerjide bir ders akıyor olacak. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ee, ve zaman zaman iyi geçişlerde de, yani iyi gezegen geçişlerinde de, sert gezegen geçişlerinde de zaman zaman böyle videolar açıp paylaşmak istiyorum. Dar zamanım oluyor, o yüzden çok fazla yapamıyorum ama umarım fayda sağlıyorumdur. Hala daha çok eski videolarıma, yoga videolarıma zamansız ve harika videolar diye yorumlar alıyorum. Evet, ben onları çekerken adeta bir, e, bir, işte bir miras gibi ya da bırakmak istedim. Yani miras derken şimdi gideceğiz, öleceğiz falan <laughs> değil de. Yani bu bilgilerin bir şekilde kayıtlı kalması anlamında. E, o yüzden onları zamansız çekmek istedim. Bana göre e, astroloji de yoga da zamansızdır. E, çok çabuk tüketilen şeyler değildir. Evet, benim o yüzden o yoga videoları belki beş sene, on sene sonra daha hala eğer bu platform <laughs> var olacaksa izleniyor, yapılıyor olacak. O zaman çok teşekkür ederim. Hala yorumlar geliyor eski videolara. Sağ olun, var olun. Görüşürüz.